Yarın nişanlanıyoruz. Hala aklın fikrin işte. Lütfen yapma. Bak çok alınıyorum.
Taksi!
Puh.
Teşekkürler küçük hanım. Devam. Vallahi toplantım var. Bu yüzü unutma.
Sen gerçekten hiçbir şey mi hatırlamıyorsun?
Zayıf karakterli bir insan olduğum için ikinci kadehte bozdum kendimi.
Ama
Aa, ya bu nasıl bir diş çekme yöntemidir ya?
Yüzüne ne oldu lan? Götüme dönmüş. Sen niye hala buradasın?
Hamileyim.
Ne? İki sene oldu biz ayrılalı. Uzatma kablosu mu çektin? Ne istiyorsun benden?
Bu nişan olmayacak.
Kayınço, nah, helak ne biliyorsun bak.
Mesindense nişandan kaçmak daha mantıklı.
Bahsettiğin şahıs bu mu?
Akılları sıra bize mesaj gönderiyorlar.
Sen neden kaçtın?
Cinayet.
Böyle bir giriş yok. Cennetten sapanla gönderdiler.
Atlayacağını bir dinleyeydin beni.
Lan hiç katil görmedim ki ben. Kız ne ormanın içi medeniyet var şurada insan gibi gidiyor.
Yaşlı bir adam yaşıyor.
Ne oluyor lan burada?
Evde yaşlı adam mı yaşıyor?
Nereye gidiyoruz söyle.
Aa buldum. Bizi kurtarsa kurtarsa o kurtarır.
Kim?
Bordo Bereli.
Nereli?
Kastamonu'nun Bordo Bere ilçesinde. Amca ben Bulut.
Gitti mis gibi mutfak robotu.
Bulut?
Cinayette bilginiz var mı yok mu?
Bu cinayeti kimin işlediğini bulduk bulduk.
Böyle mi öğreneceğiz amca?
Rahmetlinin en yakınındaki insanmış bu menajer.
Hay! Ne yapıyorsun?
Kaş göz yapıyorum ya.
Ya gözlük var gözünde, ne kaş gözü? Menajer kaçıyor menajer. Arasın yaldızlı, geliyor nazlı nazlı.
Müjdemi İsterim on sekiz Kasım'da sinemalarda.